Deniz!
Efendim abi.
Şu cebli arabanın anahtarı ver, çıkarıversene sen zahmet.
Vereyim abi. Bir iki oldular ya. Ya sabır.
Eee. Şimdi kim arıyor lan bu?
Efendim sultanım. Ha, ne yaptınız?
Sultanım mı? Deniz! Banyodayım, gelsene!
İşteyim işte. Nerede olacağım? Ya yemin ederim işteyim. Ha.
Geldi bitir işimizi pompacı, hadi!
Huzur verin ne olur ya. He. He, dinliyorum seni, evet. Tamam.
Deniz! Çikolata bitmiş! Pekmezle tahin mi karıştırsak acaba?
Alo. He. Ya işteyim işte.
Tahini sensin, pekmezi de ben. Bu hayvan da karıştırsın bizi. Tadından yenmeyiz. Ay!
Alo. Ya işteyim. Ne karısı ne kızı, işte arkadaşlar şaka yapıyorlar akıllarınca. Dur. Dur kapama, hayret edersin. Abi ne yapıyorsunuz siz?
Abi ne yapıyorsunuz siz? Manitaya şaka yapıyor oğlum, ne olmuş yani? Allah Allah.
Ne manitası abi, ne kızı ya? Ablam ara düşkündür, hastanede doğum yapacak kız, ağlattınız kızı.
Hmm. Hadi be.
Yazık.
Neyse enişte onu evde teslim eder.
Elimde kalacaksınız ha.
Şşş. Öyle bir kapa. Şşş. Öyle bir sok yerine. Şeytan meytan doldurur.
Şeytan
Sok onu oğlum.
sokacağım. Sokacağım.
Deniz yakala! <laughs> Ya. Yeah. Gel gel. Şu bele bak. Şu karna bak bak ne kadar ince, görüyor musun? Aynı benim gençliğim ya. Aynı. O ne lan? Tipini sikeyim.